Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle 8. sınıf matematik dersinin ikinci konusu olan üslü ifadeleri öğreneceğiz. Baştan uyarayım. Videoyu izledikten sonra hocam sizin videonuzu izledim, 20 soruluk bir teste girdim, 3 doğru yaptım gibi dönüşler almak istemiyorum. Üslü ifadelerde işlemler kısmını ikinci videoda çekeceğim. Asıl öğrenmeniz gereken, asıl çözmeniz gereken soruları orada işleyeceğiz. Bu sadece üslü sayılar konusunun temeli arkadaşlar. Burada hep birlikte size güzel bir temel atacağız. Bu üslü ifadeler dersinde ne öğreneceğiz? Tam sayı kuvvetleri nelerdir? Bunları öğreneceğiz. Tam sayıların tek çift kuvvetlerini öğreneceğiz. Negatif sayıları öğreneceğiz. Negatif kuvvetleri öğreneceğiz ve ondalık ifadelerin çözümlemelerini öğreneceğiz. En baştan başlayalım arkadaşlar. Tam sayı kuvvetlerinden başlayalım. Şimdi elimizde bir üslü ifade değeri olsun. Mesela buradaki 4 üzeri 5. Şu arkadaşlar gördüğünüz üzere bir üslü sayıdır. Yukarıdaki 5 rakamı bizim üssümüz veya kuvvetimizdir. Aklınızın bir köşesinde bu üst tarafa adet deyin arkadaşlar. Neden adet dediğimi birazdan söyleyeceğim. Alt taraftaki 4 bizim taban değerimizdir, taban sayımızdır. Şimdi arkadaşlar nasıl okuyacağız? 4 üzeri 5 şeklinde okunuyor. Neden adet diyorum size? Yukarıdaki sayı kadar aşağısındaki sayıyı yazacaksınız. Yani yukarıda 5 ise 5 tane 4 yazacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tane 4 yazdım. Şimdi arkadaşlar tüm sayıların bir kuvvetleri kendisine eşittir. 98 üzeri 1 sayısı. Ne demiştik? Tüm sayıların bir kuvveti kendisine eşittir. Bakın bir kuvveti yani 98 üzeri 1 98'dir. 1'in tüm kuvvetleri yine 1'dir arkadaşlar. Bakın 1'in bütün kuvvetleri. Mesela 1001. Ne yapacağız? 1001 tane aslında 1 yazmamız gerekiyor. Ama 1 çarpı 1 1, 1 çarpı 1 1. Aradaki bütün birler de çarpı 1 olacağına göre sonucum daima ne olacak arkadaşlar? 1 olacak. Bakın burada 3 üzeri 4 var. Yukarıdaki ne demiştim? Adet sayısı. Kaç tane 3 yazacağım? 4 tane burada 3 yazmam gerekiyor. Burada ne yazacağım arkadaşlar? 3 tane 4. Tüm sayıların 0. kuvveti her zaman 1'dir arkadaşlar. Mesela örnek yapalım.
38 üzeri 0. 1'dir arkadaşlar. Ya da zor bir soru yazalım. İntegral x kare artı 2 bölü 3x kare artı xy artı y olsun. Bunun arkadaşlar, bunun da sıfırıncı kuvveti daima 1'dir. Yani üslü ifadenin üstünde 0 görüyorsanız eğer altındakinin hiçbir önemi olmuyor. Sonuç daima 1 çıkıyor. Devam edelim. Tek çift kuvvetlerde arkadaşlar. Bakın pozitif bir sayının tek kuvveti. Hemen kafanızdan buna en basit örneklerle deneyebilirsiniz. İlla ezberlemenize gerek yok. Pozitif bir sayı alalım. Mesela 2. Bunun tek kuvveti. Tek kuvvetine 3 mü yazalım? Ne demek bu? 2 çarpı 2 çarpı 2. Bunların hepsi pozitif mi arkadaşlar? Evet. O zaman cevabım benim ne olacak? Pozitif bir değer çıkacak. Pozitif üzeri çift. Pozitif bir sayı yazalım. Mesela 2. Çift üstü çift olsun diyor. Yani 4 yazabilirim. Buna 2 de yazabilirsiniz. 6 da yazabilirsiniz. Bakın ne yapıyorum? 4 tane 2'yi yazıyorum. Pozitif, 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 pozitif. O zaman cevabım ne çıkacak? Cevabım pozitif bir değer çıkıyor. Şimdi negatif bir sayının üstü çift olsun demiş. Mesela negatif bir sayı yazalım. Eksi 2. Buna eksi 3 de yazabiliriz. İlla eksi 2 yazmamıza gerek yok. Üstü ne olacakmış arkadaşlar? Çift bir değer olacakmış. O zaman ben buraya 2 yazabilirim. Yukarıdaki 2 neydi? Bizim adet sayımızdı. Yani 2 tane eksi 3 yazmam gerekiyor. Eksi 3 çarpı eksi 3. Arkadaşlar eksi çarpı eksinin ben artı olduğunu biliyorum. 3 çarpı 3'ten de cevabım ne çıkıyor burada benim? Artı 9. Yani negatif bir sayının üstü çift ise cevabım benim pozitif bir değer çıkacak. Negatif sayılara bakalım. Negatif bir sayının üzeri tek olsun demiş. Yani eksi 2 üzeri 3 diyebilirim. Ne demek bu arkadaşlar? 3 tane eksi 2'yi ben yan yana yazıp çarpmam gerekiyor. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Şurası artı geldi. Burada da eksi var. Artı ile eksiyi çarptım. O zaman cevabım ne çıkacak benim? Negatif bir değer çıkacak. Yani negatif bir sayının tek kuvveti daima negatiftir arkadaşlar. Bu sorunun da cevabı zaten eksi 2 çarpı eksi 2'den artı 4, artı 4 çarpı eksi 2'den cevabım eksi 8 oluyor. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edin. Burası önemli. Negatif üs. Bunu her yerde göreceksiniz artık bunu öğrendikten sonra. O yüzden iyi öğrenmeye çalışın. Negatif üs, kuvvetteki negatif sayı tabanın yer değiştirmesini sağlar. Ne demek yer değiştirmesini sağlar? Mesela şu örneği ele alalım.
Örneğimiz ne bizim arkadaşlar? 3 bölü 4 üzeri eksi 2. Şimdi güzel arkadaşım, eksiği gördün mü? Sayıyı ters çevir. 3 yukarıdaydı. 3'ü aşağıya aldım. 4 aşağıdaydı. 4'ü yukarı çıkardım. Parantezini kapat. Yer değiştirdiğin için artık bu eksi buradan gidiyor. Ne kaldı burada? 2 kaldı. Bundan sonra işlemini yap. 4'ün karesi bölü 3'ün karesinden 16 bölü 9. Hemen altındaki örneğe geçtim. Eksiği gördün mü arkadaşım? Sayıyı ters çevir. 1 bölü 5 ne oldu? 5 bölü 1 olmadı mı? 5 bölü 1 oldu. 5 bölü 1 yaptığım için eksiği sildim. 3 mü kaldı yukarıda? 5 bölü 1 5 demek. Yani cevap 5'in kübü. Yani 125. 1 bölü 2 üzeri eksi 1. Eksiği yine görüyorum. Sayı 1 bölü 2'yi ters çevirdim. 2 bölü 1 oldu. Eksiği buradan sildim. Ters çevirdiğim için. 2 bölü 1 üzeri 1'den. 2 bölü 1 zaten 2 demekti. 2 üzeri 1'den cevabım ne çıkıyor? 2 çıkıyor. Şimdi eksi 5 üzeri eksi 2. Şimdi eksiği gördüğüm için sayıyı ters çevirmem lazım. Ama sayım ne? Eksi 5. Arkadaşlar bu eksi 1'in eksi 5'in altında görünmeyen biri yok muydu? Evet vardı. O zaman ben bunu ters çevirdiğim zaman eksi 5 bölü 1 neye dönüşecek? Eksi 1 bölü 5'e dönüştü. Parantezimi kapattım. Eksiği yer değiştirdiğim için siliyorum. Yukarıda ne kaldı? 2. Şimdi buradaki işlemi yaparsam ne demek arkadaşlar? Şimdi 2'yi gördüm. Bunu ben nasıl yazabilirim? Eksi 1 bölü 5 çarpı eksi 1 bölü 5 demekti değil mi? Eksi ile eksiyi çarptım artı. 1 ile 1'i çarptım 1. 5 ile 5'i çarptım 25. Yani cevabım ne benim? 1 bölü 25. Buraya hemen bir dipnot çözüm yazmışız arkadaşlar. 5'in karesini 1 bölü 5 üzeri eksi 2 olarak yazabiliriz. Nasıl yazabiliriz? Şimdi arkadaşlar bunun için farklı bir kağıt deneyelim. Şurada güzel güzel yazalım. 5'in karesi 1 bölü 5 üzeri eksi 2 olarak yazılabiliyormuş. Şimdi 1 bölü 5 üzeri eksi 2'yi aldım. Şimdi bu 5'in altında görünmeyen bir yok mu arkadaşlar? Var. Ama dikkat edin bakın kesir çizgisi buradan başlıyor. Kesir çizgisi bu. 1 bölü 5 üzeri eksi 2. Tamam 5 bölü 1'i buldum. Eksiği gördüğüm zaman ne yapıyordum? Sayıyı ters çeviriyordum. 5 bölü 1 ne oldu? 1 bölü 5 olmadı mı? O zaman eksi buradan gitti. Bunun karesine mi döndü? Evet öyle oldu. Üzerinde de ne vardı? 1 vardı. 1'in karesi bölü 1'in karesi 1'dir. 5'in karesi 25'tir. Üstünde de ne vardı? Bölümün üstünde 1. 1 bölü 25'i bölümün durumunda ne yapıyorduk? İlki aynen kalıyordu. İkincisini ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. 1 bölü 25'i ters çevirdim. 25 bölü 1. Çarptım ne oldu? 25. 25'te neydi arkadaşlar? 5'in karesi.
Buradaki son küçük örneği de yapalım. 4 üzeri eksi 2. Şimdi bakın 4'ün altında görünmeyen 1 vardı. Eksiyi gördüm. Sayıyı ters çevirmem gerekiyordu. 4 bölü 1 ne oldu arkadaşlar ters çevirirsem? 1 bölü 4 oldu. Ters çevirdiğim için eksiyi buradan karaladım. Yukarında ne kaldı? 2 kaldı. O zaman cevabım ne olacak benim burada? 1 bölü 16. Bunu da geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi ondalık ifadelerin çözümlenmesine geldik. Burada da yine çok küçük bir dikkat edin. Evet biliyorum biraz böyle sıkıntılı, biraz zor gibi geliyor ama inanın çok kolay. Şimdi arkadaşlar bakın adı üstünde ondalık. Yani bizim işimiz burada sürekli 10 ve onun katları ile ilgili olacak. Öncelikle hemen size şunu öğretmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz bütün sayıları bir 10'un cinsinden yazabilir miyiz? Bir ona bakalım. Şimdi 1. Ben 1'i nasıl 10 üzeri 10 kuvveti şeklinde yazacağım? Ben ne biliyorum? Bütün sayıların 0. kuvveti 1 değil miydi güzel arkadaşım? 10 üzeri 0 o zaman 1. O zaman bu doğru. 10 o zaman 10'a da 10 üzeri 1 yazabilirim. 100'e de o zaman 10 üzeri 2 yazabilirim. Çünkü 10 üzeri 2 10 çarpı 10 demekti. Bu da 100. O zaman 1000 nasıl yazabilirim arkadaşlar? 10 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Ama burada 1 bölü ne var? 10 var. Bunu nasıl yazabilirim? Bunu da 10 üzeri eksi 1 olarak yazabilirim. Neden? Eksiyi gördüm. 10, 10 bölü 1 demek değil miydi? Bunu eksi gördüğüm için ters çevirdim. 1 bölü 10 oldu. Bakın 1 bölü 10, 1 bölü 10. O zaman ben 1 bölü 10'u 10 üzeri eksi 1 olarak yazabilirim. Burada ne görüyorum? 1 bölü 100. O zaman bunda 10 üzeri eksi 2 değil midir güzel arkadaşım? Aynen öyle. Şimdi basamaklara bakalım. Şimdi arkadaşlar şurayı kapattım. Burayı görmüyorsunuz. Elimde 38 sayısı var. 8 neydi arkadaşlar? Birler basamağı. 3 neydi? Onlar basamağı. Buraya kadar her şey okey. Virgül var. O zaman ne yapacağız? Virgülden sonraki ilk basamak arkadaşlar onda birler basamağıdır. İkinci basamak yüzde birler basamağıdır. Üçüncü basamak binde birler basamağıdır. Bunun çözümlenmesi sizden istendiği zaman hepsini hemen yukarısını 10, 10'un cinsinden yazın. Mesela burası neydi? Birler basamağı. Ben birler basamağına ne yazmıştım? 10 üzeri 0. Tak yazdım buraya 10 üzeri 0. 10 üzeri 1. Ama şimdi virgülden sonra bakın dikkat edin. Virgülden sonra ne yazıyorum buraya? 10 üzeri eksi 1. Hop 10 üzeri eksi 2. Burası da 10 üzeri eksi 3. Bu kadar arkadaşlar, çözümlenme bitti. Sadece bu. Sadece bunu öğrenecektiniz. İnşallah öğrenmişsinizdir. Hemen buna bir örnek yapalım. Bu sayının bir çözümlenmiş haline bir bakalım.
Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu gördüm. 10 üzeri 0, 10 üzeri 1, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3. Bundan sonrası çok kolay. 3'ü gördün mü arkadaşım? Yaz. 3 çarpı 10 üzeri 1 artı 8 çarpı 10 üzeri 0 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı ne bu? 4. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 3. Evet arkadaşlar, bakın bu sayının çözümlenmiş hali budur. Bu kadar basit arkadaşlar. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sınavlar yaklaştıkça atacağımız video sayısı ve çözeceğimiz soru sayısı artacak. Bunların hepsinden haberdar olun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.